Merhaba sevgili boğalar. Mars bugün 8. evinizde transite başlıyor. Değişen enerji dinamikleri sizi maddi konularla mücadele içerisine sokabilir. Bu dönemde maddi hırslarınızı dengelemeli, beklenmedik harcamalara karşı da temkinli olmalısınız. Bugün 6 Mart 2016 Pazar, Güneş günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne özgür ve sosyal enerjiler veriyor. Bilimsel konularda araştırma yapabilir, orijinal bilgilerle karşılaşabiliriz. İnternet ve sosyal medyada karşımıza hoş sürprizler çıkabilir. Arkadaşlarımızla birlikte olmak ve grup organizasyonları için de uygun bir gündeyiz. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn ve Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu görünüm yapacak. İlginç ve parlak fikirler üretebilir, önümüzdeki hafta için planlar yapabiliriz. Bugün Balık burcundaki Güneş, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Hayaller ve gerçekler arasında kalabilir, bazı ihmal ettiğimiz konular ve hatalarla yüzleşebiliriz. Manevi inançlar, hak, hukuk, adalet konularında sınavlarımız olabilir. Enerji gezegenimiz Mars Yay burcuna geçiyor. Önümüzdeki günlerde enerjimizi yeni deneyimlere daha hevesli ve cesur yönlendirebilir, iyimser, coşkulu ve özgüvenli davranabiliriz. Yabancı kültürler, seyahatler, eğitim, hukuk ve inançlar alanında daha fazla mücadele gündeme gelebilir. Mars 18 Nisan'da Yay burcunda retro harekete başlayacak.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.